Cumhuriyetin, laikliğin, tek sevdamız Atatürk diyenlerin kenti Efes Selçuk. Kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun. Bugün, bugün emperyalizmin işgalinden kurtuluşumuzun yüzüncü yılını kutluyoruz. Yüz yıldır bağımsız bir ülkede yaşıyoruz. Yüz yıldır dünyanın dört bir yanında savaşlar sürerken biz barışı her şeye rağmen yaşıyor ve yaşatıyoruz. Yüz yıldır şanlı bayrağımızı ülkemizin dört bir yanında gururla dalgalandırıyoruz. Yüz yıllık egemenliğimizi dünyanın bütün devletlerinin tüm gücü ve heveslerine rağmen yurdumuzda kurtuluş ateşini yakanlara borçluyuz. İzmir'den düşmana ilk kurşunu atan Hasan Tahsin'e borçluyuz. İşgal altındaki İstanbul'dan ve yurdun dört bir yanından milli mücadeleye akın akın katılan on binlerce vatan evladına borçluyuz. Ama en çok da geldikleri gibi giderler diyebilme cesaretini ulusumuzun kurtuluş zaferiyle taçlandıran başkomutanımız ve tek liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Ve elbette onun hep yanı başında olan, ülkemizi tüm zorluklara rağmen ikinci bir dünya savaşının acılarından kurtaran İsmet Paşa'mıza borçluyuz. Şimdi artık kurtuluşumuzun yıl dönümünde yüz yıllık barışın gururuyla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına kararlılıkla ve coşkuyla yürüyoruz. Aradan geçen yüz yılda yurdumuzu savunmak için şehit olan vatan evlatlarına ve gazilerimize minnettarlığımızla barışı korumaya kararlıyız. Savaş ve işgal yıllarında Cumhuriyete uzanan büyük destanı hiçbir vatandaşımızı dışarıda bırakmadan yeni bir yüzyıla taşıyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandıracağız.
Dahili ve harici bedbahtlara rağmen Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni barışın, kardeşliğin, eşitliğin ve demokrasinin büyük ülkesi haline getireceğiz. Bedbahtlar her zamanki gibi geldikleri gibi gidecekler. Geriye memleket sevdasıyla huzur ve refah içerisinde kucaklaşan kocaman bir ulusun gururu ve coşkusu kalacak. Saygılarımla.